Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay, ay. They used to be my enemies, yeah. Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay. Fell in love with
Kanka bir yan yana, yan yana incelemem lazım.
Bu adam böyle değildi bak, gerçekten çok kaliteli espriler yapan adama ne olmuş böyle ya?
Ne yapayım? Yayındayım, sen ne yapıyorsun?
Kanka ikisini de prime dönemine göre mi karşılaştıralım?
<laughs> Kimle kimi?
Megan'la Barbara.
Prime dönemine göre.
O zaman Megan derdim ben ya.
No diff harbiden bu arada. Megan.
Barbara tabii ki AQ demiş.
O benim 11 takipçim var lan Kick'te.
Okey! Uhu! Kanka. Beysu bu adam bu oyunu oynuyor diyebilir miyiz ya?
Kanka pardon ya, ben tam izleyemedim orayı. İyiydi iyiydi iyiydi.
Kanka bu neydi biz şimdi? Malzar niye gelmedin buraya? Baba Malzar skill'leri görüyor musun? Kanka fena midem bulandı bu arada.
Oo.
Malzar ananı... Malzar ananı... Yayını daha yeni başlattım. Sakin olmalıyım bence.
Düt düt.
Çok useless bir karakter ya. Niye Malzar aldı ki?
Yusuf ne zaman doğum gününü kutlamayı düşünüyorsun?
<coughs>
Doğum günün ne zaman senin?
31 Mayıs.
31 Mayıs'ta kutlarız kanka.
Ünlem report var mı? Yazsanıza bana şu ünlem reportu. Ben başlayayım reporta. Gel kanka gel. Bir sen eksiktin gel. Gel kanka bir sen eksiktin gel. Devam et. Tam gaz devam. Tam gaz devam Tryndamere. Bu bayağı iyi oldu. Bu bayağı iyi oldu. Neyin kafasını yaşıyor şey bilmiyorum. Maokai ile Tryndamere.
Bir şey diyeyim mi? Bir de bot lane'den kill çıkartırsak efsane olur. Adamlar kolay gank yiyor lan. Ben bir şey yapmıyorum şu an ama. Ben Ezreal'ı bekleyeyim dedim ama. Neyse. Merkür, Merkür, Merkür. 3 tane Merkürlük adam var. Direkt Merkür'ü çekiyorum bu arada. Arkadan nasıl olur?
Yok. Önden daha iyi. Arkadan
Geldim.
sağlıklı değil yani.
Okey. Woo! Demek ki arkadaşlar böyle oyunu taşıyabiliyormuşuz. Ya bu rakip takım nasıl bu kadar fed oldu? Bana birisi anlatabilir mi ya kanka? He?
Kanka taba bas. Mid lane'e bak. Top lane'e bak.
Nasıl bu kadar fed oluyor bu adamlar? Okey. Merkür'de bile bu kadar CC yiyorsam Merkürsüz rezil olmuştuk vallahi.
2015'in en iyi Nautilus oyuncusu Türkiye'deki Revanche, bilir miydiniz bu bilgileri? Çok bilmiyorsunuz gibi geldi bana. Bu adam ulti basmamaya yemin mi etmiş? Ben bu adam ulti bastığını görmedim hiç yani doğru düzgün. Anlamadım. Eyvallah. Aleykümselam Hakan'ım. Hoş geldin. Diyordum ki senin şu fake'in var bir tane. Fake'in Revanche diye. Sahip çıksan ona ya. Trollüyor herkesi. Ne oluyor lan? Ah be, nasıl değmedi o? Oha! Oğlum! Try nereye gittin lan? Beyler benim cooldown çok yüksek değil mi? Allah aşkına. Hepsi bana 15 dolar atacak. Kişi başı 15 dolar istiyorum. Buz parası vereceksiniz lan bana siz. Bundan sonra böyle arkadaşlar. Bu ne kanka?
Level 1 Darius. Renekton niye kaçıyor peki? Mal mı oğlum bu çocuk?
Orospu çocuğu olduğu için kaçıyor kanka.
Double kill Darius.
Yani Renekton. Abi Renekton kaçınca ben de kaçtım, ne bileyim. Amına kodumun malı ya.
Sen nasıl bir adamsın ya? Sen nasıl bir adamsın ya? Kuzu kokar mı? AQ mu? Kanka kuzu kokmaz mı? Çok çıtır kestik bu arada.
Diyebiliyorum evet. Görünmez olduğunda yavaştan can yeniliyor diyebiliyorum. Beyus'ta soralım.
Arkamda olabilir, dönmeyeceğim gölgeye. Aynen. Bir gölgeye dönmedim bilerek ya. Ya da buraya gelir mi lan? Gelirse var ya patlayacağız ha. Chat'i kapatıyorum, ben yemek yapıyorum şu an demiş. Kolay gelsin. Kanka gelmiş ya. Ah be. Nereden bildi benim burada olduğumu? Ghostluyor mu lan? Ward mu vardı? Eyvallah Ertuğrul, görüşürüz brom. Gece gece girerim, Allah'a emanet ol. Görüşürüz, tamamdır, bekliyorum. <coughs> Kanka sen ne yapıyorsun Darius ya? Allah aşkına.
Montaj izlemiş herhalde ya.
Yarın büyük gün diyor. Harbiden ha, yarın çok fena gün arkadaşlar. Yarın inanılmaz gün.
Ne var ki yarın?
Oğlum e-spor takım sahibim Ziyad misaliyle 10 tane hoodie, 5 tane forma, her lose 1000 TL yayını var.
Ha, tamam tamam hatırladım.
Siver mi? Buradayım daha ya. Devam ederiz. Maç falan oynandı mı güzel ya? Maç izleyelim bir. Böyle bir chill'leme açısından.
Paris Saint-Germain maçı vardı. Dün mü ondan önceki gün mü ne? İzlemedim ben ama.
Ben de izlemedim bu arada onu.
Bayern Münih herhalde.
Ben de izlemedim onu.
Açabiliriz onu.
Ben izlemedim PSG. 1-0 bitti ama çok heyecanlı geçti maç diyor. Oo, izlenir bu arada. Ben onu izlemedim. Ama yine izleyemeyeceğim çünkü ben bir size açıyorum bunu arkadaşlar.
Şş, bak bir. Gel gel.
Bu ne abi? Karşıma bir tane video çıktı benim böyle değişik.